Merhaba, 19 Mart 2023 Pazar günü için. Arkadaşlar buradan 2-3 maç vereceğim değerli dostlar. Hepsini yorumlayacağım ama kafanıza yatan oynayın lütfen. Videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ederim. Minnettarım. Arayan soran çok felaket arkadaşlar. Yani WhatsApp grubunda da verdim. Heidenheim. Tek güvendiğim maç dedim arkadaşlar. Yani yurt dışında çok epey 150'nin üzerinde 200'e yakın arkadaş tek maç bastı. İtalya'dan da Ömer abim arkadaşlar. O hep 1000 euro basar arkadaşlar. İlk ona verdim zaten kuponu. Ondan sonra WhatsApp'tan attım. İşte arayanlar oldu. Onlara söyledim. Instagram'dan nasılsın diyenler onlara söyledim. Burada da videoda da Heidenheim tek güvendiğim maç arkadaşlar demiştim. Tabi Ömer abim yine yaptı yapacağını bize bir harçlık gönderdi. Teşekkür ediyoruz. Minnettarım ve Ömer abim Kasımpaşa bir olmaz diyorum Ömer abim. Yani Türkiye Ligi olmaz. Yani görüntüde üst karşılıklı gol var. Bir gibi duruyor. Olmaz Ömer abicim. Çok üzüldüm. 1000 euro bas. Yani olmaz. Onun dışında yani bu üzüldüm o kuponla. Ömer abicim. Bugün Orenburg arkadaşlar. Yani en garanti demiştim. 1, 1.5'tan 2.5, 3.5, 4.5 hepsini kapattık ama ilk yarı 2-0. Onu ilk yarı 2-0 da yakaladım. 17.65'ti arkadaşlar. Onu da WhatsApp'tan paylaştım. Dedi ki Ömer abimiz ve yurt dışındaki çoğu arkadaşlar biz Rusya Ligi'ni burada oynayamıyoruz. Bizim İddaa sisteminde Rusya Ligi yok diyorlar. Maalesef yapacak bir şey yok arkadaşlar. Benim en güvendiğim maç oydu. Ural gol atamıyor. Dinamo Kiev son dakikalarda attı. 1-0 aldı. Valla bugün Orenburg'u yakaladım arkadaşlar. Sadece 1.5'tan. Bir de Glasgow Rangers 4-2. Skor 42-50 arkadaşlar. Zaten onu da WhatsApp'tan attım yani. 4-2 oynadım. 4-2 tekrar bu 3 maç sistem yaptım ama öbürleri Malmö ve Molde. En sevmediğim takım. Oynadıma da zaten pişman oldum. 2'den 0 oldu. 1-1 bitti. Diğeri de Saarbrücken 3-0 bitti. Ona da 4-2 atmıştım. Yani benim böyle kuponlar var. Bir sürü kupon yaptım da bu şekilde arkadaşlar. Bir de kime? Leicester City. Leicester City kimle oynuyordu? Brighton. Brighton herhalde arkadaşlar. Ona 2-4, 4-2, ilk yarı 2-1, 1-2 hepsini kapattım. Yani o şeyi Leicester City tamamen kapalı arkadaşlar. Full. Yeter ki gol olsun. Diğeri de Orenburg'tu. Yani bir şeyler aldık.
Ve yani çok arayan var. Teşekkür ediyorum. Yani yurt dışından özellikle, bir de yurt dışından abi cevap vermiyorsun diye WhatsApp'ta sitem eden arkadaşlar çok yoğunum. Dün inanın elektrik yoktu ve şarjım bitmişti. Heidenheim'i Amerika'da Lazoli. Lazoli! Osman. Abi 2-0 oldu. Telefonu kapattın demiş. Şarjım bitti kardeşim. 5-2 geldi. Kuponun geldi. Güle güle harca. Teşekkür ediyorum her şey için. Yani hemen yazmış. Abi maç 2-0 oldu. Kapattın demiş. İlk yarı 2-2. Ben oynayamadım. Hepsini kapatacaktım onu arkadaşlar. Şarjım bitti, bir de elektrik gitti. Tam şarja taktım, elektrik gitti. Yapacak bir şey yok. Bugün de inanın şu videoyu çekene kadar 5 oldu arkadaşlar. Bu 6. Birinde 13. dakikada patron aradı, kapattım, resim çektim. İşte bilmem neler bilmem neler. Birinde de çektim, almamış. Ve şimdi geldik arkadaşlar. İnşallah çekerim. Dakikamıza da bakalım. Sizi de fazla yormak da istemiyorum. Beni de maruz görün. Artık gözler de arkadaşlar gitmiş. Valla birinci Arsenal diyorum arkadaşlar. Olan olduğunu da sanmıyorum. 1 diyorum. Bu yalnız Crystal Palace maçları üst olmuyor arkadaşlar. Yani nereye kadar üst olmayacak onu da bilmiyorum. Yani onu da bilmiyorum. Yani nereye kadar şöyle bir baktığımız zaman arkadaşlar. Yani 10 maçtan bir maç üst olmuş gibi bir şey. Değerli dostlar. Yani nereye kadar olmayacak üst onu da bilmiyorum ama 1, 1-10 yurt dışına belki yüksektir. İkincisi Real Sociedad'ın bu küme düşmüş Elche'yi yeneceğini. Bunun da 1. Bir de Elche'nin konum itibariyle belki 2,5 olabilir arkadaşlar bu. Şimdi Elche bitmiş, ölmüş eşek kurttan korkmaz arkadaşlar. Bakalım. Elche bay bay. 13 puan. Üst olabilir. 1-2,5 ama dener misiniz? Orasını bilmiyorum. İnşallah bir fırıldak dönmez. 1-2,5'da 2. Arkadaşlar. Real Sociedad'ın alacağını düşünüyorum. Valla Alanya Fener arkadaşlar. Hiçbir bilgim yok. Bence 3 ihtimalli. Hoca değiştirdi. Ankara Gücü 2-0'la geçti. Bilmem ne. 0-0 kaldı ilk maçında. Fener'le oynuyor. Bilmiyorum. Dün mesela Galatasaray'ın Cemil arkadaşım aradı. Abi 2'den 1. Sen de dedi Empoli 2'den 0, 2'den 1 tutuyorsun. Dedi ama benim şarj o tutturdu. Yani bilmiyorum. Yani bir şanssızlık da var arkadaşlar. Üçüncü maçımda Paris Saint Germain Rennes maçının üst olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Tarafta yani size kalmış. Paris mi dersiniz, Rennes mi dersiniz? Favori Paris 1.78. Ben üst olacağını düşünüyorum. Çok rahat geleceğini düşünüyorum.
Bayer Leverkusen Bayern Münih üst. Onu demeye gerek yok. Valla burada en enteresan maç bu arkadaşlar. Şimdi 6 tane video çekince olmayınca bu yorumlara da baktım. Mourinho farkıyla biri, yorumculardan biri Lazio Roma demiş arkadaşlar. Valla ben Mourinho, bir de Lazio'da Immobile yokmuş arkadaşlar. Böyle dünyanın en kötü santraforu, golcüsü arkadaşlar. Gözü kapalı ben Lazio diyorum. Tabii benim nedir o? Yerdiğim, beğenmediğim takımlarında hep yendiğini unutmayın ama ben Lazio'yu bu derbi maçı arkadaşlar. Bunların aralarında bayağı rekabet de var. Hangi yorumcu? Yorumcunun biri işte Mourinho farkıyla demiş. Ben hiç okumam bunları arkadaşlar. Bunlara göre hiç oyunda oynamadım yani. Demiş. Ben Lazio'nun alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ve bu maçlar içinde arkadaşlar Arsenal'dan sonra gelme ihtimali en yüksek, ben bu maçı düşünüyorum. Ben Lazio'nun alacağını düşünüyorum. Ha, kadro olarak Roma arkadaşlar. Hoca yok. Biri Mourinho farkıyla demiş ya. Ben de Lazio'nun alacağını düşünüyorum değerli dostlar. Kaybetmeyeceğini en azından. Değerli dostlar. Lazio'nun kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Girose Michelin. Valla bu Girose bizi çok kandırıyor arkadaşlar. Bu hafta da kupa maçında aldı. 2-1 mi 3-1 mi aldı? Bilmiyorum. 2-0 mı 3-1 mi bilmiyorum. Yendi. O Union Berlin'i. Şöyle puanlara bakalım. Michelin'de kümede kalmaya arkadaşlar. Kümeye ne kadar bayağı da var gerçi de. Yani bir olması en yani olmalı yani arkadaşlar. Yani bir gibi duruyor değerli dostlar. Ama Girose'nin bu sene çok gitgelli olduğundan dolayı. Valla Inter Juventus. Ben Juventus'un kaybedeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ben de Juventus alır diyorum. 1-3.5 alt, 1-2.5 alt, pardon 2-3.5 alt, 2-2.5 alt, 2-1.5 alt. Ben de Juventus diyorum. Geçen sene de Juventus dedim. Hep Inter almıştı. Onu da söyleyeyim. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Karagümrük Başakşehir. Vallahi ilk yarı 2-1, 1-2 atın arkadaşlar. Olmaz dediğiniz maçlar oluyor değerli dostlar. Bunu da unutmayın. Farklı oynayın. Farklı oynayın arkadaşlar. Farklı. Burada valla Barcelona Real Madrid var arkadaşlar. Bu Barcelona hoca değişiklikten sonra bu Real Madrid 2 maçta da yendi. 2-3 maçta yendi. Kupada da yendi. Burada da yanılmıyorsam favori gözüküyor değerli dostlar. Şöyle bir bakalım. 65-50 bayağı da ara açılmış arkadaşlar ya. Çok açılmış. Yani buranın şampiyonu belli olmuş arkadaşlar ya. Şöyle oranlar üzerinden gidelim. 8.44, 10.40. İşte bu 10.40 olayı bozdu arkadaşlar. 1 diyecektim ama bir de 10 var. Acayip acayip. Vallahi arkadaşlar size kalmış. Ben Real Madrid. Benim tarafım arkadaşlar.
Burada da valla ben Hellas'ı bir adım önde görüyorum. Sampdoria'nın bittiğini düşünüyorum arkadaşlar ya. Bir bakalım. Ben maç sonu 2 diyorum ya. Hellas alır gibi. Bir bakalım puan durumuna da arkadaşlar. 2.60, 2.23. Bir bakalım puan durumuna. Hellas 19, 12. Bir geçen sene burada bir şey oldu. Valla ben Hellas daha farklı. Yani kazanır diye düşünüyorum. Ajax Feyenoord. Feyenoord Ajax'ta da yenilmezsek bu lig biter arkadaşlar. Bence. Bu Twente AZ Alkmaar zor. Vitesse PSV zor arkadaşlar. Bu maçlar kolay maçlar değil. Braga Porto maçı da var. Yani bayağı güzel maçlar var. Svensa Brøz yok abi, bu artık illet ettim bu şeyden. Bu Antwerp Shelbourne bu maç da iyi olur arkadaşlar. Bu maç üst. Valla ben bu maça 2-2 skor düşünüyorum arkadaşlar. İlk yarının 1-0 birinin önünde tamamlayacağım. Maçın da 2-2 biteceğini düşünüyorum. 2-2 neredeymiş 2-2? 1-1 2-2'de 12-10. Ben 2-2 biteceğini düşünüyorum. Almanya Ligi bugün şeyde valla bu maç arkadaşlar. Bakalım St. Pauli bunu da alacak mı? Hamburg berabere kaldı. Zaten Hamburg son haftalarda düşen. Buyurun. Heidenheim lider oldu arkadaşlar. Hamburg berabere 49. Darmstadt'ta biraz sonra oynayacak. Yenerse 41. Hiç belli olmaz arkadaşlar. Eğer St. Pauli bunlar bakalım Sandhausen 21. Çok zor maçta ben bakalım St. Pauli arkadaşlar. Oranlara bir bakalım. St. Pauli alacak gibi geliyor bana. 10.95, 7.20, 5.20. 2, 3.5 yok bilmiyorum olabilir mi? Ben favorim St. Pauli arkadaşlar. Avusturya Ligi var arkadaşlar. Herkes Salzburg, Salzburg arkadaşlar. Onları söylemeye gerek yok. Onları siz de yarına bir bakalım. Bugünün maçlarından da verebilirsek arkadaşlar birkaç maç, yani kalmış maçlardan. Yani oynandı, epey maçlar da oynandı arkadaşlar. Bir de girebilirsek değerli dostlar. Girdik Sakarya Bodrum maç. Güzel maç. Şöyle bir inelim. Yarına Meksika, Almanya 3. Valla yarına pek maç gözükmüyor arkadaşlar. Yani bunları da incelememiz lazım size vermemiz için. <coughs> Değerli dostlar pek maç gözükmüyor arkadaşlar. Hollanda Ligi falan da yok. Hollanda 2 oluyordu eskiden. Bir bakalım Şili, Almanya 3. Yok. Yarına bakalım arkadaşlar. Videoda olmayabilir. Çekmeyebiliriz de bir bakacağız. Pazartesi gününe dönelim arkadaşlar bugüne. Bugün ayın Cumartesi 18'i. <coughs> Bir kedi bir köpek var yanımda arkadaşlar. Lucky ve kedinin adını da Toçili koydum. Birbirlerini kovalayıp duruyorlar ama arkadaşça arkadaşlar. Onları da arkadaş ettik, şükürler olsun. Hadi oğlum. Valla maçlar da aklımda kalmadı arkadaşlar ya. Maçlar <coughs> keşke verseydim. 12 dakika da olmuş. Bir dönelim hadi. Biraz önce kapattım, girmek istedim. Şey kapandı. Valla Darmstadt'ın alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Başka diğer maç. <coughs> Bir gir ya. Allah Allah. Bir kapattım gireyim dedim. Valla Leeds 2 olmuş. Arkadaşlar kalan maçları verecektim ama video gider mi bilmiyorum. Biraz önce gittiydi arkadaşlar. İnşallah gitmez. Tekrar dönüp giriyoruz. Buradan 1-2 maç. <coughs> Bugün ara ara bakma fırsatı buldum arkadaşlar. Mesela 42-50 falan maç başlamadan oynamıştım. O Glasgow Rangers'ı 2-4. Hadi oğlum bir gir. Maçları çıkarttım ama bir dönebilirsek. Hadi oğlum. Allah Allah. Hah. Baskete girdik abi. Lakers'a bak be. Bir dakika kala 109-105 öndeydi arkadaşlar. Bir dakika kala. 6-1'lik bir seriyle. Hadi ya. Yok arkadaşlar ya. Uf. Hah girdi. Vallahi arkadaşlar kalan maçlardan bu Toulouse Lille'i ben karşı gol var. Üst 3-3 skor bekliyorum arkadaşlar. 9. dakika. Dortmund Köln. Dortmund'un alacağını, Darmstadt'ın alacağını düşünüyorum. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Hoşça dostça kalın. Görüşmek üzere.